Bir kaşık keten tohumu tüketiminin faydaları nelerdir? Keten tohumu kalp sağlığını koruyan omega üç gibi sağlıklı yağlar içermektedir. Özellikle alfa linolik asit için çok iyi bir kaynaktır. Bu yağ asitleri kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olurken vücuttaki iyi kolesterol seviyelerinin yükselmesine fayda sağlar. İçerisinde bulundurduğu tiamin ve fitosterol birlikte çalışarak vücuttaki iltihapları azaltır. Fitosteroller kolesterol ile benzer bir yapıya sahiptir. Ancak bağırsaktaki kötü kolesterol emiliminin önlenmesine yardımcı olurlar. Aynı zamanda kalbiniz için çok önemli olan magnezyum, potasyum ve manganez gibi birçok mineral içerir. Bu maddeler kardiyovasküler fonksiyonları destekler ve damarlardaki gerilimi azaltarak kan damarlarının rahatlamasını sağlar. Bu da kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemli bir faktördür. Bununla birlikte keten tohumu kanınızdaki şeker miktarını dengeleyen ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eden doymamış yağ asitleri bakımından oldukça zengindir. Kan şekeri problemlerine sahip olan bireylerde glikoz parçacıkları proteinlere uygun olmayan bağlar oluşturarak onları kullanışsız hale getirir. Bu işlem temelde glikasyon olarak adlandırılır. Keten tohumunun içerisindeki antioksidan özelliğe sahip olan faydalı asitler glikozun proteinlere bağlanıp glikasyon sürecine girmesine engel olur. Bu sayede kan şekerinin kontrol edilmesinde çok önemli sorumluluklar alır. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için keten tohumu. Keten tohumu suda çözünmeyen, tüketildikten sonra sindirim sisteminde kalan iyi bir çözünmez lif kaynağıdır. Çözünmez lifler bağırsaktaki fazla suyu emerek sindirim düzeninin arttırılmasına yardımcı olur. iki yemek kaşığı keten tohumunda yaklaşık sekiz gram diyet lifi bulunur. Bu oran bağırsakta bulunan yararlı probiyotik bakterilerin gelişimini desteklemektedir. İçerdiği diyet posası ve polisakkaritler bağırsak florasını koruyarak sindirimi rahatlatır. Hazımsızlık ve şişkinlik riskini azaltarak toplam sindirim sağlığı için çok önemli sorumluluklar alır. Keten tohumunun içerisinde bulundurduğu yağlar yüksek oranda polifenolik asit barındırır. Bu asit mide içerisinde oluşan zararlı asitlerin dengelenmesini sağlayarak mide yanmaları dahil olmak üzere mide asidi dengesizliklerinden oluşan gastrit ve ülser gibi mide rahatsızlıklarının önüne geçer. Öte yandan bir kaşık keten tohumunun tamamen sindirilmesi yaklaşık dört beş saat sürmektedir. Bu zaman aralığında kan dokusuna yavaş yavaş verilerek tokluk süresini uzatır ve şeker emilimini yavaşlatır. Sadece kendinin değil, beraberinde tüketilen besinlerin de sindirim süresini yavaşlatarak kan şekeri dalgalanmalarını kontrol etme yeteneğine sahiptir. Bu neden ile miktarı doğru ayarlanırsa ani acıkma ve kan şekeri düşüşünü engelleyerek kilo kontrolünü çok kolay bir hale getirir. Ayrıca bulundurduğu omega üç ile bazal metabolizmanın hızını arttırır ve iyi işleyen bir metabolizma yağ hücrelerinin enerji sisteminde kullanılmasına yardımcı olarak uzun dönemde vücudun yağ oranını düşürür. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için keten tohumu.
Bu tohum içerisinde beyne kan akışını artıran ve aynı zamanda güçlü antioksidan yeteneklere sahip olan tiamin ve potasyum maddelerini bulundurur. Beyin hastalıklarını önlemek için çalışan ve sağlık açısından dikkate değer yararları bulunan bu bileşikler aynı zamanda düşük serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile savaşır. Bulundurduğu triptofan, melatoninin ve serotoninin arttırılmasına yardımcı olarak stres ve kaygıyı düşürür. Beyin fonksiyonlarının yükselmesinde de etkilidir. Böylece depresyon ile mücadele ederek uyku kalitenizi arttırır. Ayrıca içerisinde bulundurduğu B vitamini çeşitleri beynin elektrik sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran, sinir sisteminin daha düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için önemli vitaminlerdir. Uzun dönemde zihinsel sağlığımızı koruyarak tüm vücut fonksiyonlarımızı iyileştirir. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için keten tohumu içerisinde yüksek miktarda bulunan kalsiyum ve demir dokulara oksijen taşınmasında sağlıklı ve güçlü kemiklerin teşvik edilmesinde önemli roller oynayan bileşiklerdir. Bu bileşikler eklem ağrılarını hafifleterek özellikle artrit riskinin azaltılması için çalışırlar. İçerisindeki magnezyum ve potasyum da kas kasılmalarını oluşturur ve kasların dinlenmelerine olanak verir. Kas dokusunun gerginliğini azaltarak ağrıları önlemek için mücadele eder. Aynı zamanda kaslar ve kemikler için çok önemli olan bağ dokusunu kuvvetlendirir. Güçlü kemik ve kas dokusu için sağlıklı bir bağ dokusu oldukça önemlidir. Bu neden ile keten tohumu tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Ayrıca içerisinde bulundurduğu kaliteli protein miktarı ile keten tohumu vücudumuzda bulunan kas dokusunun beslenmesine de yardımcı olmaktadır. Gün içerisinde vücudumuza aldığımız proteinlerin çeşitliliği vücut fonksiyonlarımız için oldukça önemlidir. Bulundurduğu bitki proteinleri ile keten tohumu bu çeşitliliği sağlamanın en kolay yollarından biridir. Hastalıklara karşı keten tohumu demir, kalsiyum, magnezyum ve potasyum gibi sağlığa oldukça faydalı mineraller içeren bu besin oksijenin taşınmasından yiyeceklerin parçalanmasına kadar çok geniş bir yelpazede önemli sorumluluklar almaktadır. Temelde bağışıklık faaliyetlerini kolaylaştırarak vücut direncini arttırmaktadır. Virüs ve bakteri kaynaklı yaşanan bağışıklık sisteminin düşük olduğu süreçlerde kontrolü eline alan hastalıklı yapılar ile mücadele etmektedir. Grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi kırılganlığın yüksek olduğu zamanlarda sağlıklı yağ alımı oldukça önemlidir. Aynı zamanda solunum yolları için iyi bir iltihap temizleyicidir. Öksürüğün ve boğazdaki rahatsızlık hissinin geçirilmesinde oldukça etkilidir. Kansere karşı keten tohumu. Bu tohum omega üç yağ asitleri içerir. Araştırmalar bu yağ asitlerinin farklı kanser hücrelerinin büyümesini dolaylı yoldan engellediğini kanıtlamıştır. Bununla birlikte bu besin lezzetli bir antioksidan kaynağıdır. Akciğer, prostat ve diğer birçok kanser türünün oluşum riskini düşürür. Etkin özellikleri bulunan sahip olduğu antioksidan dizisi kanser oluşumundan büyük ölçüde sorumlu olan hücresel stresle savaşmak için Oldukça yararlıdır. Öte yandan keten tohumu tiamin açısından da çok zengindir. Bu gibi antioksidanlar güçlü bir bağışıklık sisteminin oluşmasına yardımcı olur ve kanser belirtileriyle mücadele ederek vücut içerisindeki zararlı bakterilerin yayılımını engeller. Ayrıca demirin vücutta daha kolay emilmesini sağlar. Bu sayede kandaki oksijenin taşınmasına destek olarak organ sistemimize bileşiklerin ulaştırılması için kurulan ağı güçlendirir. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için keten tohumu sağladığı C vitamini cilde nem kazandırır ve esnekliğinin kaybolmamasına yardımcı olur. Güneşten gelen zararlı U V ışınlarından deri dokusunun korunmasını sağlar ve egzama gibi deri hastalıklarının önlenmesine yardımcı olur. Bulundurduğu yağ asitleri hücre yapısını genişleterek faaliyetlerini arttırır. Bu yetenekleri özellikle deri hücrelerinin güçlenmesini ve yenilenmesini kolaylaştırır. Bulundurduğu C vitamini tüm hücrelerimiz için çok önemli olan kolajen üretimini desteklemektedir. Bununla birlikte içerisinde barındırdığı omega üç ile saç dökülmesi ve kırılmasına karşı oldukça etkili bir besindir. Saç yapısının güçlenmesine yardımcı olarak her bir saç telini kaliteli bir hale getirir. Daha sağlıklı bir hormon sistemi için keten tohumu. Doğru miktarda yapılan keten tohumu tüketimi hormon dengesi ve sağlığı için oldukça önemli faaliyetlerde bulunur. Araştırmalara göre günde yarım kaşık keten tohumu tüketimi sağlıklı bir hormon seviyesinin sağlanmasına yardımcı olarak vücut canlılığını ve hareketliliğini arttırmaktadır. Ayrıca diğer bitki bazlı gıdalar gibi keten tohumu da antioksidanlar bakımından oldukça zengindir. Antioksidanlar serbest radikal adı verilen zararlı molekülleri vücuttan çıkartarak hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Serbest radikaller doğal süreçlerin ve çevresel baskıların bir sonucunda ortaya çıkar. Vücutta çok fazla serbest radikal olursa hücre hasarına ve hastalıklara yol açabilir. Antioksidanlar serbest radikallerin vücuttan atılmasına yardımcı olur ve keten tohumunun içerisinde bulunan lignantlar bilinen en güçlü antioksidan maddeleridir. Bu maddeler eşliğinde keten tohumu vücutta oluşan toksin ve serbest radikalleri arar, bulur ve dışarıya atar ve tüm hücresel sağlığımızı korurlar. Peki keten tohumunun zararları var mı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp mutfaklara gelen bu tohumlar ne kadar sağlıklı olsa da belirli durumlarda yan etkiler oluşturabilir. Öncelikle keten tohumu kontrollü tüketilmesi gereken bir tohumdur. Bağırsak ve mide sağlığımız için oldukça önemli etkiler gösteren bu besin bulundurduğu posa ve süngerimsi iç yapısı nedeniyle kısa süreçler içerisinde yüksek miktarlarda tüketilirse mide ve bağırsak dahil olmak üzere tüm sindirim sistemi için sorunlar teşkil edebilir. Bu neden ile kontrollü tüketilmesi oldukça önemlidir. Ayrıca bu tohumun özü günümüzde hali hazırda tıp dünyasının ilaç yapımında kullandığı maddeler arasındadır. Bu nedenle belirli ilaçlar ile etkileşime girebilir. Eğer düzenli ve sürekli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise Keten tohumu gibi güçlü bileşikleri tüketmeden önce doktorunuza danışmalısınız. Bu tohum ısıya maruz kaldığında içerik kalitesini düşürmektedir. Bu nedenle fazla ısıya maruz bırakmadan tüketmek önemlidir. Peki keten tohumu ne kadar tüketilmeli? Günümüzde keten tohumu yağ, toz ve tabletler şeklinde tüketilebilir. Uzmanlar haftanın üç dört günü günde bir kaşık tüketmenin vücudumuz için oldukça faydalı olduğunu belirtmektedir. Özellikle yemeklere, salatalara, yoğurt ve sağlıklı içeceklerin üzerine ekleyip uzun vadede sağlık seviyenizi yükseltebilirsiniz. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza keten tohumunu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.